Ah ah. Kocaeli'nden geliyorlar. Kim başvurdu buraya? Otur Hasan babam. Kim başvurdu buraya?
Torunum burada Gamze.
Otur. Ha?
Gamze torunum, kızım.
Torunun. Otursanıza anneanne. Otur dedem.
Babaanneyiz.
Ha, babaannesiniz.
Hı.
Ben de şöyle geleyim de daha rahat görmek istiyorum sizi. Niye geldiniz programa?
Biz geliriz bir tek çocuğumun fidanı. yirmi yaşındaki torunum elli yaşında diye kaçtı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Huzurlu mu bilmiyorum. Nikah yok bilmiyorum. Ben altmış altı yaşımda buraya adım attım Allah rızası için. Eşim yetmiş iki yaşında, ne işimiz var burada? Anne baba hasta. Anne babadan hasta. Bir çocuğuma sahip çıkmadı, annelik yapmadı. Üç aydır çocuğumun yüzünü görmüyorum, sesini duymuyorum. Duysun Türkiye, duysun. Türkiye ağlıyor, ben daha çok ağlıyorum yavruma. Bir tek yavrumun fidanı. Yavrum, başımın zorunda yeri var. Ben torunumu görmek istiyorum. Nikah kabul ederse nikah yapmasını istiyorum ama benim o adamına benim torunum yapamaz. Uyum sağlayamaz. Ben torunumu istiyorum. O benim canım. O benim canım. Türkiye ağlıyor. Ben daha çok ağlayan genç yaşında yavrum. Allah yardımcım ol.
Sevgili seyirciler, torunları, e, babaannemiz ve dedemiz Kocaeli'nden kalkıp niye geliyorlar?
Allah yardımcım ol. Allah. Allah.
E, torunları e, Dilara Ünal için geliyorlar.
Yavrum için geliyorum. Yavrum. Allah.
Dilara e, yirmi bir yaşında, üç buçuk ay önce evi terk ediyor ve torunlarının elli yaşındaki Kenan Altın'la beraber olduğunu, annenin bu ilişkiyi bildiğini, e, biz torunumuzla ilgili kayıp başvurusu yaptık jandarma ama elimizden bir şey gelmez dediklerini iddia ediyorlar.
Biliyor.
Bir buçuk yıldır da torunlarının bu kişiyle ilişkisi olduğunu, arada çok yaş farkı olduğunu, biz böyle bir ilişki onaylamıyoruz dediler.
Evet. Onaylamıyorum.
Bir de en önemlisi sizin e, oğlunuz Mehmet, Mehmet'in rahatsızlığı var,
Onaylamıyorum.
Mehmet Ünal.
şizofren.
Rahatsız şifası.
Ee, annenin herhangi bir...
Evet. Anne de babasız anasız yaşamış. Yurt, yurttan aldık. Evlat bilmedi.
Hı hı.
Bizi kaynana kaynatı bilmedi. Sebebi olan benim torunumun annesi. Her şeyini biliyor.
Torununu siz mi büyüttün? Sen mi büyüttün?
Evet, eşim büyüttü.
Evet, evet, evet.
Siz mi büyüttünüz?
<laughs>
Annenin babanın bir hakkı yok.
Kaç yaşındayken, kaç aylıkken size geldi?
Yok,
Yanımızdaydı. on dört
Hep.
yanımızda, yanımızda.
sene beraber durduk.
Bizim, bizim esas torunumuz.
Annesinin bir süt hakkı var. Bir şey yok. O benim canım, o benim ciğerim. Ben o adamına yaşamasını istemiyorum.
Peki bu Kenan Altın ismini size annesi mi söyledi?
Evet.
Biz annesi gitti, gitti kaçacağı akşam
Evet. Kimin evinden kaçtı? Sizin evden mi, annesinin evinden mi?
ki annesinin evinden kaçtı.
Hı hı.
Annesinin evinden kaçtı Esra Hanım.
Bir gece de yok. Kapıya gittim dedim, aklı oturuyor gelinin. Aynur hava adı da Aynur dedim. Dilara nerede dedim.
Başka yerde, başka yerde, başka yerde oturuyorlardı da orada
Şöyle oturacağım. Heh. Heh.
Yanıma aldım.
uzak diye kendi, kendi binamıza aldık.
Yanınıza aldınız.
Oğlum hasta, kahvaltını ben hazırlıyorum. Bir buçuk milyar bakım parası alıyor gelin.
Hı hı.
Nasıl geçinsin benim oğlum? Nasıl geçinsin?
Hı hı.
Rahatsız, askerde rahatsızlaştı. Yukarı çıktım dedim ki Aynur dedim. Dilara sana ne dedi? Arkadaşın da dedi. Bak Aynur, kız kısmı çıkmaz.
on beş gün gelmemişler eve.
Bu üçüncü gitmesi.
Haberimiz yok, haberimiz, haberimiz.
On üç gün bir gitti Esra Hanım.
Hı hı.
Dört gün bir gitti.
Ya aslında bir çok gitti evden anladığım kadarıyla.
Gitti ama geldi.
Hı hı. Hı hı.
Adam telefonu açtı dedi ki ben dedi senin torunun yanımdaydı dedi. On üç gün yanımdaydı dedi. Anasının haberi var dedi. Anasının torunuma dedim ki bak kızım neredesin? Arkadaşım dedim. Annemin haberi var babaanne dedi. Bu.
Annesi Aynur'un haberi var ilişkiden.
Her şeyden var.
Kenan da size dedi ki biz birlikteyiz. Siz bize karışamazsınız dedi.
Evet. Çok affedersin. Kaçacağı akşam Dilara nerede dedi. Benim gelin çıktı, yukarı çıktım. Dedim Dilara gel gelmedi dedi Dilara dedi. Telefonla konuşuyor gelin. Ne var dedim Aynur ne var dedim. Dilara'nın arkadaşı arıyor dedi. O Dilara'nın arkadaşı olamaz, sesi çok kart dedim. Bu bir yaşlı adama benziyor dedim.
Hı.
Aldım. Sen dedim benim gelimden ne istiyorsun dedim. Tehdit etti. Ne isteyeceğim dedi. Yalan söylüyor dedi. Dilara'ya telefonu isteyem yok diye dedi. Arkadaşına gitti diye dedi. Çok affedersin.
Siz e, bu ilişkiyi onaylamıyorsunuz. Birinci sebep yaş farkı.
Çok yaşlı.
Yaş farkı olsa em evet, evet.
Yani sizin çocuğunuz yirmi yaşında, bu adam elli yaşında.
Evet.
Emsalına kalsaydı ben onu getirirdim, gelinlik gördüm. Benim gelinim, benim torunum bir gelinliğe hasret gitti yani. Ne nikah var, bir şey.
Kız evden kaçtığından beri sizi aramadı mı? Babaannem ben iyiyim, dedem
Anasını arıyor. Hayır, hayır,
Hayır, hayatta,
iyiyim diye.
hayır, hayır.
hayatta aramaz.
Anasını arıyor.
Ha?
Aynur, Dilara'da ne? Sana ne? Mutlu, huzurlu. Nikahı yok, nasıl huzurlu? Hayatı tehlikede ben nasıl bileyim huzur olduğunu? Nasıl bileyim iyi yolda mı, kötü yolda mı bilmiyorum.
E mutlu huzurluysa gelsin bu Kenan e, Dilara ile beraber bir elinizi öpsün.
Nikahı yok.
Niye gelip elinizi öpmüyorlar?
Dedik. Bir acı kahvemizi için dedik. Kaynanasına telefon ettim. Yanlış numara diye. Yanlış numara değil. Dilara sen misin dedi telefonda.
Hiç ne, ne numarası belli, ne adresi belli. İşte verilen numaraya, şeydi, adrese hiç.
Yavrum gel. Ben senin her şeyin kabulüm yavrum. Başımın zorunda yerin o yavrum gel. Mehmet'imin fidanı yavrum gel.
Ay.
Allah'ım sabır bana ya Rabbim. Allah'ım kötü yollara düşürme yavrum.
Amin.
İnşallah iyi yerlerdedir. İyi haberlerini alırız yavrum.
Hasan amcacığım, siz torununuza çok düşkünsünüz.
Oğlum abi.
Oğlunuzun da özel bir durumu var.
Evet.
Olmaz mı? Rahatsız. Esra Hanım, Esra, her şeyimiz o bizim. Dört tane kızım var, beş çocuğum var. Hepsi üstüne dikiliyor kardeşleri. Hasta benim oğlum, rahatsız.
Dilara'da bir rahatsızlık var mı?
Efendim?
Dilara evlilik yapabilir mi?
Bilmiyorum.
Zannetmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
İş yapabilir mi? Evde yardım ediyor muydu size?
Bil, bil, aa, o şeyden şey yoktur.
Hiç yap. Yapar.
Ha, yapar.
Yapar. Ekmediği yerden biçer.
Becerikli mi?
Beceriklidir.
Ha, becerikli.
Bak, güvenim var.
Hayır. Şimdi babası, siz şunu merak ettiniz. Hani babada bir rahatsızlık varsa acaba çocukta da olabilir mi?
Yok, yok, yok.
Annede bir rahatsızlık varsa çocukta da olabilir mi?
Yok.
Olmaz.
Olmaz.
Asla benim torunum nasıl... İnanamadım, inanamadım. O kadar akıllı yavrum, inanamadım. İnanamadım.
Ee,
Öleceğimi bilirdim de yavrumun böyle kaçacağını yaşlı adama inanmazdım.
şimdi
Emsalına inansaydı arkadaş olurdum ona ben. Arkadaş olurdum.
Azime teyzeciğim, insanlar, yani gençler birbirlerini sevdikleri zaman e, seviyorlar.
Bilememişim yavrumu, bilememişim.
Sonra diyorlar ki beraber bir gelecek kuralım. Ama diyor ki benim ailem şöyle, gel sen benim ailemle tanış. O diyor ki benim ailem şöyle, gel sen benim ailemle tanış. Bu sefer gençler aileleri bir araya getiriyorlar.
Esra Hanım
Kızın senin evden kaçması, annenin her şeyi sizden saklamasının nedenini anlayamıyorum.
on ikide gitti. Gündüz on ikide gitti. Gündüz on ikide gitti. Evde zamanın babasının kavga aradım, baban nerede dedim. Bakkala gitti dedi. Anan nerede? Anam işte dedi. Yavrum dedim, neredeydin bu gece dedim. Aman babaanne dedi. Böyle derdi ıçkıdıkça yavrum. Yavrum aman deme yavrum. Ben hem babaannenim hem arkadaşınım. Sen benim canımsın.
Hı hı.
Sen benim evladımın bir fidanısın. Ama ben asla kurban payı olsa ben o adama eleyip görmüyorum torunumu. Ben torunumu istiyorum. Burada da görmek istiyorum.
Eğer, eğer şey etmese bak şunu da şey diyorum.
Söyle Hasan amcacığım.
İstiyorum. Ne diyorsun?
Ne? Söyle.
Senin, senin şu şeyin <laughs> onu ondan ödediklerinin hepsini alacak.
Üzülme.
Hepsini de beni de
Ben bir şey
Ne ne?
alacak.
istemiyorum. Ben torunumu istiyorum.
Yok yok.
Ben torunumun borçlarını ederim.
Ne alacaksın?
Ederim.
Yok yok.
Hayır.
Ne borcu var?
Torunum bir yanını, ben bir yan.
on beş milyon lira şey ödedim ben onun yüzünden.
Telefon aldık, etti bu. Ederim.
on beş milyon lira.
Ha.
Ben torunuma kefilim. Ben torunumun borçlarını ederim. Benim torunum gelsin, bana sarılsın. Her Türkiye benim. Ben bunu istiyorum.
Ama bir kere bir arar ya, evlendiyse der ki babaanne evlendim ben. Birlikteyiz ya, bir şey söyler.
Hiç söylemedi.
Sizin karşı çıkacağınızı mı düşünüyor?
Herhalde öyle mi çıkmadım.
Herhalde ondan, ondan düşünüyor.
Birinde babasıyla durakta gitti. Baba dedi. Babaannem yanında mı dedi.
Hı hı.
O dedi ev dedi. Acaba dedim ne diyeceğiz? Keşke ne diyen yavrum deseydim. Bir sesini duydum üç aydır. Üç aydır. Yok.
Bu arada e, Dilara Ünal'ı arıyoruz sevgili seyirciler. Beraber gittiği kişinin resmi de şimdi e, elimize ulaşmış. Biraz sonra onu ekrana e, getireceğim Kenan Altın'la beraber. Bu arada Dilara ile de ilgili bir son dakika gelişmesi var. Reklamlardan sonra onu da aktaracağım. E, yirmi yaşındaki torunumuz elli yaşındaki bir adam için evden kaçtı. Üç buçuk aydır ortada yok. Biz babaanne dedeyiz. Torunumuzun geri, e, geri gelmesini istiyoruz dediler. Biraz sonra reklamlardan sonra bu soruların cevabını da vereceğiz. Meral